Bazı projelerde sabit veriler yerine değişken verilere ihtiyacımız olabilir. Projenizde kaos istiyorsanız size iyi bir haberim var. Mesela S M D lehimleme nasıl yapılır videosunda bir yılan oyunu yapmıştım. Yılanın karşısına rastgele yerlerde yemler çıkıyordu. Yılan bu yemleri yedikçe bu işlem tekrarlanıyordu. İlk olarak Arduino ilk açıldığında ekrana altı tane rastgele sayı yazdırarak başlayalım. Serial nokta begin dokuz bin altı yüz for parantez int i eşittir sıfır noktalı virgül i küçüktür altı noktalı virgül i artı artı parantezi kapat süslü parantez aç kapat serial print random bir virgül elli serial print boşluk for dışında da alt satıra geçmek için serial print ln yazıp yüklüyoruz. Karşımıza bir dahil elli dahil değil toplam altı tane rastgele gibi görünen sayı çıkmasını bekliyoruz. Neden rastgele gibi dediğimi şimdi anlayacaksınız. Reset butonuna bastığımda aynı sayılar tekrar çıkıyor. Reset'e basmaya devam edersem aynı sayıların defalarca çıktığını görürüz. Peki sorun ne? Sorunun ne olduğunu anlamak için Arduino referans sayfasına gidiyorum. Random Numbers kısmına iniyorum ve Random'a tıklıyorum. Açıklamalar kısmında bu fonksiyonun pseudo random yani sözde rastgele sayı olduğu yazıyor. Sözde rastgele sayı, rastgelelik için matematiksel prosedürler yoluyla üretilen bir veya daha fazla sayı anlamına geliyor. Bu da sayıların birbirine göre rastgele olmasına sebep olur ama her seferinde aynı sayıyı üretme algoritması çalıştığı için hep aynı sonuçları görürüz. Bundan kaçınmak için randomseed fonksiyonunu kullanabiliriz. Bunu kullanmak için parametre olarak bir sayı vermemiz gerekiyor. Denemek için randomseed on yazıp yükleyelim. İşte farklı sayılar. Şimdi Arduino'yu resetleyelim. Yine olmadı. Bir kez daha aynı sayılar. Tekrar, tekrar ve tekrar aynı sayılar. on olarak verdiğimiz parametre sayıların dizilimini değiştirdi ama aynı sayıları almaya devam ettik. Sürekli farklı sayı elde etmek için yeni bir yöntem bulmamız gerekiyor. Aslında çok basit bir konu değil. Gerçekten rastgele sayılar istiyorsak gerçekten rastgele parametreler vermemiz gerekiyor. Yöntemlerden biri kullanmadığımız bir analog pinden gerilim okumak. Analog pine herhangi bir şey bağlı değilse gerilim değişkendir ve bilinemez. Arduino Uno'da bu değer sıfır ile beş volt arasında bir yerdedir ve biz bunun tam olarak nerede olduğunu bilemeyiz. Kulağa bayağı rastgele gibi geliyor değil mi? O zaman onu silip analog read sıfır yazalım. Random seed fonksiyonu gerilim sıfır volt olduğunda sıfır, beş volt olduğunda bin yirmi üçü parametre olarak alacak. Yükleyip serial monitöre bakalım.
Şimdi resete bastığımda daha rastgele sayılar görüyoruz. Unutmayın ki bu yöntem sadece hiçbir şeyin bağlı olmadığı analog pinlerde işe yarıyor. Eğer tüm analog pinler doğruysa başka yöntemler de var. Bir olayın olma süresini hesaplayabiliriz. Mesela bir butona basma süresi. İnsanlar bu tip işlemleri çok keskin doğrulukla yapamadıkları için her defasında bize yeterince rastgele bir parametre verebilirler. Şimdilik analog pin okumanın işinizi büyük oranda göreceğini bilseniz yeter. Bu bilgileri kullanarak tavla gibi rastgelelik gerektiren oyunlarda kullanılabilecek otomatik zar atma devresi yapalım. yedi segment göstergelerden iki tane bağlıyorum. Dirençleri ve sarsıntı sensörünü bağladıktan sonra iki tane bir yedi arası rastgele sayı ihtiyacım için ekrandaki yazılımı yapıyorum. Sonuçları da bu göstergelere aktarıyorum. İşte bu kadar. Devreyi her salladığımda zar atmış gibi farklı sayılar üretiyor ve tekrar sallayana kadar bekliyor. Bu projedeki gibi devrelere ihtiyacınız var ama profesyonel olarak P C B ürettirmek istiyorsanız bu videonun da sponsoru olan P C B way nokta com'u ziyaret edebilirsiniz. Ben yaklaşık iki yıldır P C B way nokta com'da çalışıyorum. Zaman zaman videolarım için, zaman zamansa başka şirketler için ürettirdiğim devre kartlarını P C B way nokta com'dan sipariş ediyorum. Hepsinden de memnun kaldım. Sonraki videoya kadar rastgeleliğin tadını çıkarın. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere.